Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimi'nin kitabı çıktı değerli dostlarımız. Kitabımızın adı Devler, Semboller, Bilinçaltı. 184 sayfalık kitabımızda neler var? Bilinçaltı nedir? Semboller nedir? Sembolleri ve bilinçaltını kullanarak hangi meditasyonları yaparsak hayatımıza hangi mucizeleri çekeriz? Bunların yanı sıra devlerin yaşadığı dört boyutlu evreni anlatıyorum. Dört boyutlu evrende yaşayan devleri anlatıyorum. Dört boyutlu evrende yaşayan devlerin üç boyutlu evrende yaşayan bizlere etkilerini anlatıyorum. Bu kitapta göreceğiniz her şey evren bilim tarihinde bir ilk. İddia ediyorum. Bu kitapta göreceğiniz bütün bilgiler daha önce hiçbir yerde duyulmamış bilgiler. Siz de okuduklarınıza inanamayacaksınız. Bu böyle değil diyeceksiniz. Bize böyle öğretilmedi. Bildiklerimizin hepsine ters bilgiler var diyeceksiniz. Evet, bu kitap evren bilim tarihinde bilgi inkılabıdır. İnkılap niteliğinde bilgiler bulunan bu kitabı hiçbir yayın evi kabul etmezdi, hiçbir kitapçı da rafına koyup satmazdı. Çözümü ben buldum. Kitabı ben bastım. Dağıtımını da yine ben yapıyorum. Eğitmen arkadaşlarımızı arayın, kitap siparişi verin. Kitabınızı kargoyla bir gün sonra evinizde bulacaksınız. Kitabımızı alan herkese 2 modül eğitimimiz hediye. Cumartesi birinci modül eğitimimiz, yani bilinçaltı sembol dili eğitimi hediye. Sabah 10'dan akşam 6'ya kadar Zoom üzerinden eğitimi ben veriyorum. Pazar günü de ikinci modül eğitimi hediye, yani hayal et şifa olsun eğitimi. Sabah 10'dan akşam 6'ya kadar Zoom üzerinden eğitimi yine ben veriyorum. Eğitmen arkadaşlarımızı arayın. Kitap siparişi verin onlara. Ben de kargo ile adresinize göndereyim. Eğitimde ne anlatıyoruz? İşte bu kitaptaki bilgileri anlatıyoruz. Eğitime katılan arkadaşlarımız bu kitaptaki meditasyonları Zoom üzerinden dinlerken mucize yaşıyorlar. Bir arkadaşımız bedeninde irili ufaklı, en küçüğü fındık kadar, büyükleri cevizden de büyük olmak üzere 100 tane sertleşmiş kitlelerinden kurtuldu.
Kimi lenf ödemdi, kimi yağ bezeleriydi. Meditasyonla 40 dakikada tüm kitlelerinden kurtuldu. Değerli dostlarımız, eğitimlerimize katılanlar bir beklenti içindeler. Eğitim bitince belki 1000 beklentileri karşılanıyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum değerli dostlarımız.